Küme düşmesi haftalar önce kesinleşen Bursaspor, TFF 2. Lig Beyaz Grup 37. hafta maçında deplasmanda Diyarbakırspor'a 2-1 mağlup oldu. Bu sonuçla üst üste 6. yenilgisini alan Yeşil Beyazlılar 20 puanda kaldı. Diyarbakır Stadyumunda, Diyarbakır İl Spor Güvenlik Kurulu'nun aldığı karar nedeniyle seyircisiz oynanan maçta ev sahibi ekip 25'te Bünyamin Yürür ile penaltı atışını değerlendiremezken, 38'de aynı oyuncu savunmadan gelen uzun topu aşırtmayla ağlara gönderdi ve Bursaspor bu golle devre arasına 1-0 yenik girdi. İkinci 45 dakikada daha iyi bir görüntü ortaya koyan temsilcimiz, Abdullah Tazgel'in şık çalımlarla girdiği ceza sahasında Diyarbakırlı oyuncu Yusuf'un ters vuruşu sonrası kaleciden seken topu Kerem Dede'nin ağlara göndermesiyle skora denge getirdi. Dakikalar 79'u gösterdiğinde ise ev sahibi ekipten Okan Arda Kurtulan, kafa vuruşuyla kaydettiği golle takımını yeniden öne geçirirken Bursaspor sahadan 2-1'lik mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. 2023 ila 2024 kahır sezonu. Neredeyse bardağın tamamının boş dolduğu yeşil beyazlı takımda şu an için sevindiren tek gelişme var, o da artık ligde tek maç kalmış olması. Asla hatırlamak istemeyeceğimiz sezonların başında gelen 2023 ila 2024 kahır sezonu cumartesi günü oynanacak Vanspor FK maçıyla resmen bitecek. Başından sonuna kadar her anı ayrı bir kaos olan bu eziyetin bitmesiyle artık şehir olarak iki konuya odaklanmak zorundayız: güçlü bir yönetim ve mutlaka açılması gereken transfer tahtası. Bu ikisi olmadığı takdirde Bursaspor'un gelecek sezonda mücadele edeceği TFF 3. Ligde de barınması çok zor hale geleceği gün gibi aşikar. Şehir ağırlığını koymak zorunda. O nedenle şehri yöneten kent yöneticilerinin, başta Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey olmak üzere herkes elini taşın altına koymak zorunda. 19 ila 26 Mayıs'ta yapılacak tarihi kongrede şehrin ağırlığını hissetmemiz gerekiyor. Zira bu kongrede de birlik görüntüsü ortaya çıkmazsa işler daha da içinden çıkılmaz hale gelecek. 8 Mayıs Çarşamba günü gerçekleştirilecek Divan Kurulu toplantısında aynı zaman Divan Kurulu üyesi de olan Mustafa Bozbey'in vereceği mesajlar büyük önem arz ediyor. Bir sözüm de Diyarbakırsporlu futbolculara. Attıkları ikinci golden sonra yaptıkları timsah yürüyüşüyle akıllarınca Bursaspor'la dalga geçtiklerini zanneden bu oyuncu grubunun en büyük başarısı Bursaspor'la maç oynamak. Onlar da bunun farkında olduğu için kendilerince tadını çıkardılar. Bursaspor elbet bir gün düştüğü bu yerden çıkıp yeniden hepimizi gururlandıracak, o gün geldiğinde, bugünlerde yapılanları da yapanları da elbette anacağız.